Şimdi şunu sormak istiyorum ben. Bu malum Vahdettin'i çok sevenler var, nefret edenler var. Hatta Vahdettin ismi çok kullanılmıyor bile, değil mi? Yani Vahdettin ismine çok rastlamıyoruz. Özellikle eski dönem.
Diye çok sevdiğimiz bir dostumuz var.
Evet.
Profesör Vahdettin Engin.
Vahdettin Engin.
Evet, arada var ama yani eski dönemlerde özellikle Vahdettin ismi koyulmazmış bile.
Günümüzde de fazla yok. Vahdet olarak kullanılıyor genelde artık.
Çok az var. Neyse işte bu sevmeyenler kısmına gelelim ve sevenler kısmına. Nedeni tabii ki Mustafa Kemal ve Kurtuluş Savaşı döneminde hem o ölüm fetvası hem astırdığı söylenilen pek çok subay var Anadolu'da.
Kimin?
Direkt olmadan Vahdettin, yani direkt olmadan sevmeyenlerin literatüründen bahsediyorum. Ben iki tarafı da
Nerede astırılan subay?
Ya direkt astırma değil de tabii şey oluyor.
direkt astırma değil.
Bu Kuvayi İnzibatiye'nin, yani onların yaptığı şeyler
Hakuvaz İncibati diyor. Ha.
Ya şimdi yani şöyle bir toparlayayım.
var. Anzavur'un vesairenin.
Sevmeyenleri Mustafa Kemal ve Milli Hareket'in düşmanı olarak görüyorlar.
Hı hı.
Sevenler de aslında o onu gönderdi diyorlar ya da gönderdi demeseler bile en azından karşı değildi ama gücü yoktu, ne yapsın diyorlar.
Hı hı.
Şimdi bu iki uç, iki kutup arasında sürekli biz böyle zigzag yapıyoruz.
Evet.
Her zamanki olduğu gibi yani Abdülhamit'te de aynı şey söz konusu. Sevenler, nefret edenler arasında. Ama objektif bir portre çıkaracak olursak özellikle bu milli hareket esnasında onu sanıyorum altını çizilmesi gerekiyor. Çünkü o dönemde özellikle Mustafa Kemal'le ilişkisi, o konuşması her kafadan bir ses çıkıyor. Kimileri diyor ki git, hani sen ülkeyi kurtaracaksın, böyle bir cümle kurduğunu söylüyorlar.
Hı.
Bunları biraz açsana sen.
O cümle kurduğunu söylemiyor. O
Yazıda var, anıda var.
bizzat Atatürk yazmıştır onu.
Atatürk yazmış, bir de o
Vatanı kurtarabilirsin.
Paşa devleti kurtarabilirsin.
Devleti kurtarabilirsin diyor.
evet,
Ama yani git kurtar demiyor. Yani buradaki tabii,
Git kurtar demiyor. O
demiyor.
yani burada zaten biliyorsunuz hep klasik.
çok büyük farktır. Şimdi devleti kurtarmak ne demek o dönemde? İşgale son vermek mi? Kurtarmak mı?
Yoksa eşkıyaları vesaire falan.
Yoksa, hayır, yoksa Mondros Mütarekesi'nin çok ağır olan hükümlerinin uygulanmasını engellemek mi? Bana sorarsanız bu. O devirde İstanbul'da bazı askerler dışında siyasi veya sivil kişilerin bir milli mücadeleye inandıklarını ben zannetmiyorum.
Ben de aynı fikirdeyim.
Değil mi?
Ben hele yani padişahın yani milli mücadelenin bu şekilde başarılmasının hayali bile kurulmamıştır yani.
Askerlerde vardır o fikir. Evet.
Zannet dediği doğru Murat'ın. Yani o mevzi başarılar düşünülüyor başlangıçta.
Evet.